Şimdi neredeyiz? Bugün de Çokça Pınar'ı biliyorsunuz. Kaynayan su hikayesini biliyorsunuz. Çokça Pınar'ın dağı burası. Bu dağın altında bütün coğrafyadaki suların toplanıp yer altına birikmesi ve buranın yüz elli altı metre aşağısında Ceyhan Nehri'nin dört kat daha büyüklüğünde bir nehir oluşması ve o suyun aşırı derecede birikip baskı yapmasından dolayı bir nevi e, yağmur sularının dengesini tekrardan sağlayan ve bu basınç yüksek olunca fazlasını buradan denize basan yer dedikleri, Çokçapınar'dan su, kaynayan su dedikleri yer tam da burası. Bir de rivayete göre e, buradan bir ineğin battığını, ölüsünün denizden çıktığını söylerler rivayete göre. Şimdi orayı göreceğiz arkadaşlar. Bu yeraltı ırmaklarının e, yer, yer üstündekilerin çok daha böyle kat kat üstünde olduğu herkes tarafından bilinmektedir. Ama tabi içeriği tam olarak uzmanlar tarafından bilinmektedir. Bakın arkadaşlar, dikkat etmek lazım. Burada saclar çürümüş. Burası meşhur Çokçapınar'daki dağın altındaki ırmak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi isterseniz şöyle bir teyit etmek için suya taş atıyorum. Ne kadar uzak olduğunu ve ne kadar aşağıda olduğunu siz de görebilirsiniz. Bakın hemen hemen üç beş saniye sonra taş aşağıya düşüyor. Yapı olarak da böyle bakabilirsiniz. Bunun altı bildiğiniz dağın altında kayalardan giden bir su yoludur bu. Büyük bir nehirdir. Devasa bir ırmaktır. Bütün yağmur sularının, ırmakların yer altına inip yer altından baskıyla, basınçla buradan e, denize kadar yine yer altından, dağların altından Ceyhan'ın dört katı daha büyüklüğünde bir ırmak yoluyla denize döküldüğü rivayet ediliyor. Bilim adamları da bunu zaten bir kısmı zaten doğruluyor. Birçok bilim adamı da bu konuda yine araştırma yapıyor. Yani o hani E, mağaraları araştıranlar, mağaraları e, buralarda ne varmış diye araştıran arkeolojiler veya bilim adamları be- belki gelip burayı da araştırabilirler. Araştırdılarsa da bilmiyorum. Ama bu Ceyhan'a ait, Ceyhan civarına ait olduğu için, bizim bölgede olduğu için bizi ilgilendiriyor. Biz de buradan söylüyoruz. Görüldüğü gibi arkadaşlar buradan bakın. İnanın belki bir kayıkla bunun altından çok uzaklara kadar gidilebilecek şekilde bir yer yani. Buradan görüldüğüne belki kamerada çok net görünmüyor olabilir ama çıplak gözle daha iyi görülüyor ve suyun berraklığı buradan bile belli oluyor arkadaşlar. Bembeyaz masmavi su görünüyor. Çokçapınar'dan sevgiler arkadaşlar.